Arkadaşlar, Mardin Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi'nden herkese merhabalar. Ee, Ben Dilan Beyazköy Felsefe Grubu öğretmeniyim. Geçen hafta sizinle e, bilgi felsefesi konusunu işlemiştik. Bu hafta ise yine varlık felsefesine bakacağız arkadaşlar. Ee, varlık nedir? Varlığa yaklaşılan temel problemler nelerdir? Bunlar üzerine eğilmeye çalışacağız. Bakalım arkadaşlar, e, yine varlık felsefesine baktığımız zaman varlık felsefesinin konusundan bahsedebiliriz. Varlık felsefesinin ana konusu arkadaşlar varlığın kendisidir. E, bilgiyle ilgili her türlü çaba yine varlığı yorumlama söz konusudur. E, varlık bu nedenle bilimin de yine temel konusu, temel tartışması haline gelmektedir. E, ancak bilim ile felsefenin yine varlığı ele alış biçimleri birbirinden önemli farklılıklar göstermektedir arkadaşlar. Yine bilime göre varlığa baktığımız zaman e, bilim varlığın her durumda var olduğunu kabul eder. Daha çok e, sorgulamaya gitmez. Yine bilimin temelinde onun varlık konusunda belirlediği e, realist bir bakış açısından bahsedebiliriz. E, bilim adamı incelediği varlık alanının bir e, görüntü mü yoksa bir gerçeklik mi olduğunu sorgulamaz. Onun için her görüntü gerçeklik, her gerçeklik ise bir e, görüntü temsilidir diyebiliriz. Bilim adamı genel olarak varlık ve varlığın genel özelliklerini e, konu edinmez. Yine baktığımız zaman bir diğer özellik, formal bilimler dışında özellikle doğa bilimleri varlığı yine materyalist yani maddeci bir e, anlayış temelinde ele almaktadır. Yine bilimde varlık e, neden sonuç ilişkisi içerisinde tabi e, tutulur. Dolayısıyla bir düzenlilik, bir akıl yürütme e, ile aslında varlığın kendisine ulaşılır. Yine bilimsel yöntemle kendisi hakkında kesin ve doğru bilgiyi elde etme e, olanağı söz konusudur. Peki arkadaşlar, bilime baktık. Şu anda e, felsefe açısından varlığı ele alalım. E, felsefenin varlığı ele alış biçimine baktığımız zaman arkadaşlar, felsefe e, varlığa daha çok eleştirel yaklaşmaktadır. E, varlığın var olup e, olmadığı problemi ya da dış dünyadaki varlığın kendisinin e, gerçek mi ya da bir görünüş mü olduğu temel problemleri üzerinde durmaktadır. E, dolayısıyla e, felsefe aslında e, varlığın var olduğuna e, karar verirse e, bunu tek bir yönüyle değil genel e, yönüyle ele almaktadır. Yine varlığı madde cinsinden veya e, ideanın e, düşünce biçimi olarak tanımlar. Varlığı statik bir açıdan değerlendirdiği gibi yine varlığı oluş ya da değişim olarak da tanımlayabilmektedir. Varlığı akıl yoluyla daha çok e, mantıksal analiz yöntemiyle e, elde etmeye çalışır yine felsefeye baktığımız zaman. Peki arkadaşlar, metafizik açısından e, nasıl bir varlık anlayışından bahsedebiliriz? Yine metafizik kavramı felsefe tarihinde aslında farklı e, tanımlamalarda, farklı anlamlarda kullanılmaktadır. E, dolayısıyla metafizik kavramını ilk ortaya atan kişi yine Andronakis'tir.
Dolayısıyla metafiziği iki şekilde ele almak mümkündür. İlk şekilde baktığımız zaman varlığı varlık olmak bakımından ele alan ve varlığın temel ilkelerini, nedenlerini felsefi bir disiplinle, yani daha doğrusu ontolojiyle birleştirerek ele almaktadırlar. Bir diğer maddemiz ise doğaüstü ve ötesindeki konuları aslında Tanrı, ruh, evrenin sonu gibi kavramları ele alır ve bunlarla ilgili rasyonel açıklamalar yapan bir felsefe disiplini olduğunu söyleyebiliriz. Yine metafiziğin tabii varlıkla ilgili temel soruları söz konusu. Baktığımız zaman arkadaşlar varlık nedir ya da varlık nasıl tanımlamalı, tanımlanmalıdır? Var olmanın aslında anlamı nedir? Evren dediğimiz şey neden vardır? Evrensel, evren nereden gelir ve bunun gidiş yönü nereyedir gibi temel problemler var. Yine diğer sorulara baktığımız zaman arkadaşlar var olan şeyler nasıl bir varlığa sahiptir? Bunun üzerine neler söyleyebiliriz? Evren dediğimiz şeyde aslında bir birlikten yine bahsedilebilir mi? Ee, değişme nedir ve değişme dediğimiz şey aslında doğada ya da evrende gerçekten var mıdır? Evrende düzenlilik ya da amaçlık dediğimiz e, kavramlar yer alıyor mu? E, dolayısıyla evren üzerinde, yaşadığımız evren üzerinde her şey belirlenmiş midir ya da özgürlük kavramının kendisinden bahsedebilir miyiz? E, soruları yine metafiziğin varlıkla ilgili temel sorularından, sorularındandır arkadaşlar. Yine arkadaşlar varlık felsefesine baktığımız zaman yani ontolojinin yine bazı temel kavramlarından bahsetmemiz gerekiyor. İlk olarak arkadaşlar töz kavramına bakacağız. Peki töz kavramı ne? E, Töz aslında asıl olan varlıktır, yani gerçek varlıktır. E, Başka her şeyin varoluşu bakımından kendisine bağlı olduğu ancak kendisinin hiçbir şeye bağlı olmadığı e, kavram olarak ele alınır. Yine öz kavramına baktığımız zaman arkadaşlar aslında bir şeyin tamamen e, tanımlayıcı özelliğini öz olarak tanımlayabiliriz. Yine ontoloji açısından madde kavramına baktığımız zaman e, mekanda bir yer işgal eden, e, doğal, fiziksel olan, niceliksel olarak aslında var olan e, ölçülebilir varlık olarak ele alınabilir. Yine ruh kavramına bakalım arkadaşlar. Bu da yine e, varlık felsefesi açısından bizim temel kavramlarımızdan biri. Yine arkadaşlar ruh kavramına baktığımız zaman aslında maddi olandan farklı bir gerçeklik türü olarak tanımlanabilir. Bir diğer e, kavramımız arkadaşlar yine gerçekliğin kendisini. Gerçekliğe baktığımız zaman arkadaşlar bununla ilgili tabii çeşitli tanımlamalar var. Ama ilk aklımıza gelen tanımlama aslında e, insan zihninden bağımsız olarak var olan her şeyi biz gerçeklik olarak tanımlamaktayız.
Dolayısıyla e, dış dünyada aslında bir nesnel e, duruşu söz konusudur gerçekliğin. Yine görünüşe baktığımız zaman arkadaşlar asıl e, var ol, asıl var olandan gerçeklik farklı olarak e, duyumlarımızla görünen şeyi görünüş olarak tanımlıyoruz. Yine düzenlilik kavramı da bizim için önemli arkadaşlar. Belli bir kurala ya da yasaya uygun olarak e, değişmeyen biçimde şeylerin varlığa dönüşümü olarak e, tanımlan, tanımlanabilir. Yine varlık felsefesi, felsefesi açısından rastlantı kavramı da bizim için önemli. Belli bir doğrultusu, yönü, amacı e, olan, dolayısıyla düzeni olmaksızın şeylerin varlığa gelmesi veya ortaya çıkması diyebiliriz. Yine belirlenimden bahsedebiliriz arkadaşlar. Ee, aslında belirlenimi direkt evrende var olan her şeyin bir neden sonuç içerisinde aktarılması olarak tanımlanabilir. Özgürlük kavramına baktığımız zaman arkadaşlar bireyin dış dünyada e, baskı ya da zorlama olmaksızın kendi arzu ve amaçlarına uygun bir tarzda ifade etme biçimi de ya da kendini yönlendirme biçimi de olarak tanımlanabilir. Yine ontolojinin e, temel problemleri var arkadaşlar. Yine bu temel problemlerden e, ikisi üzerinde duracağız. Yine varlığın var olup olmadığı ya da e, gerçeklik var mıdır yok mudur temel problemler üzerinde duracağız. Yine varlığın var olup olmadığı e, problemi aslında varlık felsefesinin ilk problemlerinden biridir arkadaşlar. Yine iki ana grupta bu e, soruya cevap verilmiştir. İlkine baktığımız zaman nihilizmden bahsedebiliriz. E, hiç anlamına gelen ve nihil kelimesinden türemiştir nihilizm. Hem bilgi hem ahlak hem de varlık felsefesiyle ilgili e, bir öğreti olarak tanımlanabilir. Varlık felsefesi açısından gerçek bir varlığın e, var olmadığını savunan görüştür diyebiliriz. Ee, yine nihilizmden başka, e, nihilizmin bir başka türü olarak ortaya çıkan Lao Tzu tarafından kurulan Taoizm öğretisinden de bahsedebiliriz. E, Taoizm öğretisine baktığımız zaman arkadaşlar dış dünyadaki varlıklar ve nesneler gerçekte var değildir. Öğretinin temeli buna dayanır. E, sadece bir görünüş olduğu fikri hakimdir. Bir tek aslında Tao dediğimiz şey vardır. E, dolayısıyla Tao'nun kendisi tasvir edilemez, ezeli ve e, ebedidir Tao'nun kendisi. O herhangi bir bireysel varlık olmama anlamında aslında yokluğun kendisidir. E, doğru ile yanlışın ya da olumlu ve olumsuzun e, sentezi olarak da ele alabilir Taoizm. Yine bir diğer önemli kavram arkadaşlar varlık felsefesi açısından baktığımız zaman realizmdir. Dolayısıyla realizmin varlığa bakış açısını insan bilincinden bağımsız olarak ele aldığını ve nesne ve varlıkların var olduğunu savunan bir görüş olarak ortaya çıktığını görmekteyiz. Yine realizm varlığı ontolojik olarak kabul ettiği için aslında varlığı e, bilme imkanını da reddetmemektir.
E yine varlığın ne olduğu problemi bizim için önemlidir arkadaşlar. Bununla ilgili tabii çeşitli cevaplar vardır. Varlığın madde olduğu, varlığın oluş olduğu ya da varlığın bir değişim olduğu e, gibi temel e, düşünceler söz konusudur. İlk olarak baktığımızda varlığın e, oluş olduğu problemi üzerinde duracağız. Dolayısıyla buradaki e, temel düşünce biçimi aslında varlığı sürekli bir oluş ve değişme süreci olarak gören bir görüştür. Felsefede oluş e, dolayısıyla fe, oluş felsefesi ya da süreç felsefesi olarak da değerlendirilebilir yine baktığımız zaman. Yine varlık oluştur felsefesinde önemli isimler var arkadaşlar. Bunlardan biri e, Heraklitos'tur. Yine Heraklitos'a baktığımız zaman doğada değişmezlik ve süreklilikten söz edilemediğini söyler. Doğada her şey e, bir başka şeyin ölümünden ya da yıkımından, aslında tezatlıklardan türemektedir. Evren belli ölçüde ya da yanan, belli ölçüde aslında sönen bir e, ateştir. Ancak bu ateş e, bu dünyayı ifade edebilir. Çünkü o yakarak ve yıkarak aslında bir dövüş, değişim dönüşüm sağlar. Değişmez ve süreklilik içinde görünse de malzemesini aslında evrenin kendisini sürekli değiştirmektedir. Değişime ve oluş sürecini do- dolayısıyla e, Logos'a göre gerçekleştirirler. Peki Logos nedir? Logos yine ilahi akıldır ve insan bundan pay alan e, akıllı varlığın kendisidir. Yine bir e, diğer önemli düşünür olan Whitehead bizim için önemli. E, onun düşüncelerine baktığımız zaman varlık ya da gerçekliğin aslında bir süreç olarak ele alındığını söyler. Evren birbiriyle sıkı ilişki içinde olan ve aslında birbirine bağlı olan olayların e, bütünüdür diyebiliriz. Olay bir defa ortaya çıkan ve daha e, sonra tekrarlanmayan şeydir yine Whitehead için. Ancak her olay başka bir olayla ilişkili ve aslında bir döngüsel bir süreçle ele alınabilir. O halde tek bir olay evrenin birliğini yansıtabilir görüşüne yine hakimdir. Demek ki evren canlı bir organizma gibidir. E, olayların akışından ve dönüşümünden meydana gelmektedir. Yine e, varlık maddedir görüşü hakimdir arkadaşlar. Bu varlığın madde olduğu görüşüne baktığımız zaman yine varlığın maddi bir e, cinsten olduğunu ileri süren felsefi akımdır. E, var olan her şey başka türlü görünse de aslında temelinde e, yine maddedir ve maddi e, bir şey hakimdir. Onlara göre madde mekanda bir işgal, yer işgalini aslında somut, fiziksel, niceliksel olarak ölçülebilen, e, gözlemlenebilen şeylerdir. Yine baktığımız zaman önemli temsilcilerinden biri e, Demokritos'tur arkadaşlar. Demokritos'a baktığımız zaman yine onda atomcu madde anlayışını e, görebilmekteyiz. E, dolayısıyla düşüncelerin daha çok varlıkların bölünebilen en küçük parçalarının yani atomlardan meydana geldiğini söyler. E, dolayısıyla atomlar e, sayısız biçimde vardır ve ağırlıklıdır. Ve bu atomların kendisi sürekli hareket halindedir. Boşlukta hareket ederken birleşerek cisimlerin kendisini meydana getirirler yine baktığımız zaman. Ee, yine burada önemli olan bizim için duyum, düşünce, hatırlama, ruh gibi e, maddi olmadığını düşündüğümüz varlıklar ve maddi varlıklar olarak e, birbiri üzerine e, etki ederler ve bu etkiden doğarlar. Yine bir diğer önemli temsilcimiz arkadaşlar Hobbes'tir. Hobbes'e baktığımız zaman yine cisimci madde anlayışından bahsedebiliriz. Hobbes'in temel fikirlerinde evrenin her parçasının bir cisim olduğudur. E, dolayısıyla bu cismin eni, boyu, derinliği var olan bir varlıktır. Yine e, ruhun kendisini ince bir cisme benzetmektedir. Evren hareket yasalarına göre işleyen aslında mekanik bir e, düzenin kendisidir. Görüşü hakimdir yine Hobbes'te arkadaşlar. Yine e, Lametri var. Lametri'ye baktığımız zaman makine insan dediğimiz kavramsallaştırma önemli burada. İnsanı hayvandan ayıran sadece onun daha gelişkin bir e, makine olmasıdır. Aslında aralarında nitel bir farklılıktan bahsedilmediğini öne sürer. Yine arkadaşlar Karl Marx bizim için önemli. Marx'a baktığımızda yine diyalektik materyalizmden bahsedebiliriz. Her şeyin temeline Marx'a baktığımız zaman aslında maddeyi yerleştirir Marx. Madde ve dünya kendiliğinden aslında bir hareket e, halindedir. Doğada ve toplumda hareket ve değişim, değişimin kendisi aslında diyalektik bir süreçtir. E, bu sürecin e, temelinde yine karşıtlıkların birliğinden bahseder. Yine e, tez, sentez ve antitez kavramlarından e, hareketle diyalektik materyalizmi görürüz Marx'ta. Dolayısıyla toplum yaşamında ve tarihte ağırlık taşıyan ve belirleyici olan aslında madde e, olduğunu söyler, madde olduğunu söyler. Dolayısıyla bunu da ekonomik altyapı olarak tanımlar. Yine varlığın zihinsel e, bir süreç olduğunu, yani idea olduğunu öne süren görüş hakim. Dolayısıyla arkadaşlar felsefede idea kelime anlamı olarak düşünce, fikir ve e, düşünceyle kavramlar, düşüncenin oluş biçimi olarak ele alınan bir tasarımdır. Yine idealizm, düşünce veya düşünülen şeyler gibi gözle görülmeyen, elle tutulmayan, uzayda ve e, zamanda yer almayan şeyleri e, kabul etmektir. İdealizmin yine çeşitli türleri vardır arkadaşlar. Baktığımız zaman ilk olarak e, Platon'un idea kavramından bahsedebiliriz arkadaşlar. İdealar, idealar kuramı e, Platon açısından bizim için önemlidir. Yine Platon'a baktığımız zaman arkadaşlar e, duyularımızın konusu olan bu dünyanın sürekli oluş ve değişme e, ve görünüşler dünyası olduğu fikri hakimdir. Bu görünüşler dünyasının dışında aslında idealar dünyası e, dediğimiz dünya var. Çünkü Platon'a göre görünüşler dünyası yanıltıcıdır. Ee, yine idealar dünyasında ezeli, e, ebedi, hareketsiz, değişmeyen aslında tümel ve maddi e, dışı olan idea türünden varlık, varlık bulunmaktadır. İdea, idealara baktığımız zaman e, Platon açısından aslında idealar sadece e, akıl yoluyla kavranabilen e, varlıklardır. Yine e, Aristoteles bizim için önemli arkadaşlar. E, Aristo'ya baktığımızda form madde kuramı etkilidir. E, Aristo tek ve gerçek bir evren olduğunu söyler. Yine baktığımız zaman onda duyularımızın bize gösterdiği bir evren söz konusudur. O halde evreni anlamak için e, duyuların e, kendisinden hareketle yola çıkmalıyız. Tabii bu duyuların kendisi yine yeterli değildir ama gerçek ve kesin bilgiye ulaşmak için E, akıl işin içine girmelidir, fikri hakimdir. Çünkü gerçek bilgi aslında formların bilgisidir ve bu bilgiye de ancak akıl ile ulaşılabilir görüşü hakimdir. Yine Farabi'ye bakalım arkadaşlar. Farabi de bizim için önemli varlık açısından. Ee, Tanrı maddi olmayan bir varlıktır. Dolayısıyla aklın kendisidir yine Farabi'ye baktığımız zaman. Bütün evren e, varlıklar aslında Tanrı'nın kendisinin hakkında düşünmesinin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Aslında evren Tanrı'nın yansımasıdır diyebiliriz. Bu yüzden her şey aslında madde dışıdır. Görüşü hakim yine Farabi'de. Evet arkadaşlar, Hegel'e baktığımızda Hegel'de yine e, nesnel idealizmden bahsedebiliriz. Gerçekte var olan ruh veya tin, e, tinin kendisidir. Tin, tin nedir peki? Tin özü olan özgürlüğü gerçekleştirmeyi amaçlayan şeydir arkadaşlar. E, bu da tabii ki üç aşamada gerçekleşir. İlk, ilk aşamaya baktığımızda bu e, tez aşamasıdır. Yani tin kendindedir. E, bir imkanlar ülkesi olarak görünme, görünmektedir. Yine e, antitez aşamasına baktığımız zaman kendini gerçekleştirmek üzere olan doğa olarak ortaya çıkar ve ancak kendisiyle e, yabancılaşmış bir varlıktır. Yine sentez aşamasına baktığımız zaman arkadaşlar, e, kültür aşamasında aslında bu çelişkiyi çözer ve yine kendisine dönmektedir töz. Yine e, varlık hem maddi hem tinseldir anlayışına bakalım arkadaşlar. Buna yine felsefede dualizm yani ikicilik kavramı olarak da karşımıza çıkmaktadır. E, burada yine Descartes bizim için önemli. Madde ile düşünce veya beden ile ruhun birbirinden ayrı olduğunu fakat aynı ölçüde var olan iki töz olduğu görüşü hakimdir Descartes'ta. Maddenin ana niteliği aslında yer kaplamaktır. Ruhun ana niteliği ise aslında varlığı düşündürmektir. Beden ve ruhun e, ilişkisi ise beynin altında bulunan bir bölgedeki temasla ancak sağlanabilir. Yine varlığın fenomen olduğu görüşü hakim arkadaşlar. Buna bakalım. Yine Husserl'dan bahsedebiliriz. E, varlık esas itibariyle fenomenin görüşüdür. E, bu bilgi savunur e, Husserl. Fenomen algının konusu olan şey, görünen şey veya bize göründüğü şekliyle gerçeklik e, anlamına yine gelmektedir. Bize doğrudan doğruya veri, e, veri olan, bilincimize kendisini araçsız ve apaçık biçimde takdim eden şeydir aslında fenomen. E, dolayısıyla bunun arkasında başka bir gerçeklik yoktur. Aslında tek gerçeklik yine fenomen olarak tanımladığımız gerçekliğin kendisidir. Evet arkadaşlar, bu haftaki dersimizin sonuna geldik. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.